Viraj dönülmek üzere, az farkla da olsa İspanoz lider, ancak orta kulvardan baskıyı arttırdı beş numaralı Reflected Glory. Son dört yüz metreye girilirken liderliği az farkla aldı. Dıştan da bir numaralı El Verdigo'nun çabaları var. Son üç yüz metreye girilirken orta kulvardaki beş numaralı Reflected Glory önde. Dışarıdan bir numaralı El Verdigo geldi. Reflected Glory ile başa başa oldu. Son iki yüze girilirken bu iki safkan arasında mücadele var. İçeride beş numaralı Reflected Glory, dışta bir numaralı El Verdigo mücadelesi devam ediyor. Reflected Glory, El Verdigo mücadelesi fotoda bitiyor. üç numaralı Brave the Storm virajı dört boy farklı önde dönüyor. dokuz numaralı Grand Mission farkı biraz azalttı. Onun iki buçuk boy kadar gerisinde dışta beş numaralı Zisino sırasıyla son dört yüz metreye girildi. Şimdi orta kulvardan gelen dokuz numaralı Grand Mission içteki üç numaralı Brave the Storm'u yakaladı. Öne geçti. Farkı da iki boya kadar çıkardı. Orta kulvardan beş numaralı Zisino'nun dış kulvardan iki numaralı Avalanche'ın çabaları var. Son iki yüz metreye girildi. dokuz numaralı Grand Mission lider dıştan. iki numaralı Avalanche geliyor. Grand Mission'ı yakalıyor. iki numaralı Avalanche yarışı kazanıyor.
Düzlüğe çıkıldı. Bir numaralı Captain Fantastic önde, fark iki boy kadar dışarıdan. yedi numaralı Torgold atak yaptı. Onun dışından da altı numaralı Kingslayer gelmeye çalışıyor. İçeride bir numaralı Captain Fantastic orta kulvardan yedi numaralı Torgold yakaladı. İki safkanın mücadelesi var. Şimdi iki boy gerilerinden altı numaralı Kingslayer de gelmeye çalışıyor. İçeride bir numaralı Captain Fantastic önde. Dışından yedi numaralı Torgold geliyor. Captain Fantastic önde. Bir numaralı Captain Fantastic koşuyu kazanıyor.
Atlar virajı dönüyor. Dıştan yaptığı ataklarda on iki numaralı Taşkent rakiplerinden kurtulup az farkla öne geçti. İçeriden sekiz numaralı Megastar'ın, dıştan yedi numaralı Headbe'nin atakları var. Dışarıdan yaptığı ataklarda yedi numaralı Headbe şimdi rakiplerinden az farkla liderliği aldı. İçeride sekiz numaralı Megastar, ortada on iki numaralı Taşkent var. Aralardan iki numaralı Erkşan da gelmeye çalışıyor. Son iki yüze girildi yarışta. İçeride sekiz numaralı Megastar, ortada on iki numaralı Taşkent, dışlarında yedi numaralı Headbe arasında birincilik mücadelesi sürüyor. yedi numaralı Headbe önde. Son metreler yedi numaralı Headbe önde. Taşkent geliyor. Headbe kazanıyor.
Safkanlar virajı dönüyor. dört numaralı Masterchef virajı da iki boy farklar lider döndü içeride. bir numaralı Altuğ Bey, onun da dışından önlere doğru gelmeye çalışan on bir numaralı Taşkayalar, daha sonra üç numaralı Haçım sırasıyla Safkanlar son iki yüze doğru ilerliyor. dört numaralı Masterchef bir boy farklar liderliğini koruyor. Dıştan on bir numaralı Taşkayalar, bariyer dibinden bir numaralı Altuğ Bey'in atakları var. Safkanlar son yüze doğru ilerliyor.
beş numaralı Dar Sokak'ta geliyor. beş numaralı Dar Sokak ve on bir numaralı Taşkayalar mı koşuyu kazandı? on bir numaralı Taşkayalar koşuyu kazanıyor.
dokuz numaralı Baba Tamer lider, dışarıdan sekiz numaralı Gelibolu Rüzgarı çok etkili ataklarla geldi ki kısa bir mesafede rakiplerine hakim olmayı başardı. sekiz numaralı Gelibolu Rüzgarı geriden dört numaralı Bahadır, içeriden bir numaralı Özü doğru gelmeye çalışıyor ancak pistin ortasında sekiz numaralı Gelibolu Rüzgarı lider, içeride bir numaralı Özü doğru onu yakalamaya çalışıyor. Son elli avantajlı gelen sekiz numaralı Gelibolu Rüzgarı fark yarım boy kadar, içeriden bir numaralı Özü doğru mücadeleyi bırakmıyor. sekiz numaralı Gelibolu Rüzgarı ve içeride bir numaralı Özü doğru.
Safkanlar virajı döndü. Virajı bir buçuk boy farkla bir numaralı Çağdaş Alaçatı önde döndü. Bir buçuk boy kadar geriden içeriden Kaya Fatih'in yanından sekiz numaralı Mahiri'nin en dıştan dokuz numaralı Kozmos'un çabaları var. Son dört yüz metreye girildi. dört safkan arasında mücadele var içeriden. Şimdi sekiz numaralı Mahirini geldi, liderliği aldı dıştan da. dokuz numaralı Kozmos atağa kalkıyor. Son iki yüz metreye girildi. sekiz numaralı Mahirini iki buçuk üç boy farklı lider. dokuz numaralı Kozmos gelmeye çalışıyor. sekiz numaralı Mahirini dört beş boy farklı lider. sekiz numaralı Mahirini yarışı kazanıyor. Viraj dönülmek üzere. bir numaralı Akıncı ve üç numaralı Grandson virajı başa baş döndüler. üç boy kadar geriden yedi numaralı Scratch'in, daha geriden beş numaralı Canım Selin, içeriden dört numaralı Harlan Drakan'ın, ortadan altı numaralı Toygar'ımın çabaları var. Az farklı bir numaralı Akıncı lider. Hemen yanında üç numaralı Grandson var. Dışta yedi numaralı Scratch'i, ortada altı numaralı Toygar'ım, İçeride Harlan Draka ve Canım Selin. Son yüz elli metreye girildi. Akıncı rakiplerine direniyor en dıştan. yedi numaralı Skilaçi geliyor. İçteki rakiplerine hakim oluyor. yedi numaralı Skilaçi kazanıyor.
beş numaralı Akınoy önde, fark bir boy kadar. iki numaralı Father Mehmet'in takibi devam ediyor. Bir boy gerisinde içeride Pershing Boy, dışında Tizona şeklinde viraj dönüldü. Son dört yüz metreye girildikten sonra orta, ortadaki iki numaralı Father Mehmet gelip liderliği aldı. Dışına doğru altı numaralı Tizona geldi. Bariyer dibine ise bir numaralı Pershing Boy aldı. Bu şekilde safkanlar son iki yüze doğru yaklaşıyor. Ortadaki iki numaralı Father Mehmet farkı bir buçuk iki boya kadar çıkardı. İçeriden bir numaralı Pershing Boy'un atakları sürüyor. Geride dışta da Tizona var. Son yüze de iki buçuk boyluk farkla iki numaralı Father Mehmet önde giriyor ve koşuyu kazanıyor.
Safkanlar son iki yüz metreye yaklaşıyor. Yarışın liderliğini dıştan gelen altı numaralı Namlı bir aldı. Onu da yedi numaralı Şeker Halhal yakalıyor. Son iki yüz metreye girilirken içten gelen yedi numaralı Şeker Halhal öne geçip yarım boy farkla liderlik temin etti. Dışında da altı numaralı Namlı bir var. Son yüze girilirken üç boy fark yaparak yarışa liderliğini sürdürüyor. yedi numaralı Şeker Halhal, Namlı bir de ikincilikte. yedi numaralı Şeker Halhal kazanıyor.
Dıştan atağa kalkan on bir numaralı War Royal son dört yüz metreye girildikten sonra yarışın liderliğini aldı. Onun dışından da iki numaralı Battle for Glory'nin ortadan da on üç numaralı Kömür Hanım'ın yanından da Bummer Girl'ün çabası var. En dış kulvarda da on dört numaralı Prenses Emika. Safkanlar son yüz metreye girmek üzere. İçeride on bir numaralı War Royal lider. Dışından on iki numaralı Bummer Girl'ün, içeriden Kömür Hanım'ın çabası var. Ortadan gelen on iki numaralı Bummer Girl öne geçiyor. on iki numaralı Bummer Girl kazanıyor. Bir numaralı Jiggs Life bir buçuk iki boy farkla son üç yüz metreye yaklaşılırken de önde ortadan atağa kalkan beş numaralı Febris şimdi onu yakalamayı başardı. Yine de yarım boy farklı içeride Jiggs Life önde, dışından gelen beş numaralı Febris son iki yüz metreye girildikten sonra öne geçiyor. Yarım boyda fark yaptı. İçeriden tekrar bir numaralı Jiggs Life'ın ortadan yedi numaralı Lion Pecker'ın çabası olsa da bir buçuk boy farkla Febris önde. Dışarıdan da altı numaralı Full Moon geliyor. Son elli metre Full Moon geliyor. Febris önde. Febris kazanıyor.
Düzlüğe çıktı Taylar. üç numaralı Hod River önde, fark üç boy. altı numaralı Egregious Lady'nin en dıştan dört numaralı Silent Boy ve bir numaralı Angel Shot'ın da gayretleri var. üç numaralı Hod River önde. En dıştan dört numaralı Silent Boy güçlü geliyor. üç numaralı Hod River önde. Dışarıdan dört numaralı Silent Boy, yanında iki numaralı Dragon Kingdom'un gayretleri var. Son yüze doğru gidiyor. üç numaralı Hod River direnmeye çalışıyor. Ortadan iki numaralı Dragon Kingdom'un, dışarıdan dört numaralı Silent Boy'un, en dıştan bir numaralı Angel Shot'ın, içeriden yedi numaralı Neon Neon'un atakları var ama üç numaralı Hod River kazanıyor. Taylar düzlüğe çıktı. iki numaralı Lumberhurst düzlüğe avantajlı gelirken üç dört boy geride takibini sürdürüyor. üç numaralı Last Highlander. Onun dışında beş numaralı Bybury çıkıyor. Son iki yüze doğru gidiliyor. Bariyer dibinde iki numaralı Lumberhurst önde. Ekürisi beş numaralı Bybury şimdi ikinciliğe girdi. Last Highlander tempo kaybetti. Son iki yüzde Ekürler ön planda. iki numaralı Lumberhurst önde, fark altı boy. Ekürisi beş numaralı Bybury'nin gayretleri var. Son yüze doğru gidiliyor. iki numaralı Lumberhurst önde. Ekürisi Bybury'nin önünde. iki numaralı Lumberhurst Fatih Rüstem Bebek'le koşuyu kazanmayı başarıyor.
Düzlüğe çıkılmak üzere altı numaralı Hand of the King lider, hemen dışında bir numaralı King Keso var. Onların dışında da yedi numaralı Demented. Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası koşusunda düzlüğe çıkıldı. altı numaralı Hand of the King önde, orta kulvardan bir numaralı King Keso üç boy kadar geriden yedi numaralı Demented'ın atakları var. Son iki yüz metre yaklaşılırken bir numaralı King Keso geldi. Hand of the King'i yakaladı, liderliği aldı geriden yedi numaralı Demented, iki numaralı Yıldız Kıran geliyor. Son yüz metreye doğru bir numaralı King Keso farkı üç boya kadar çıkartıyor. Geride ikincilik mücadelesi var. Son metreler bir numaralı King Keso kazanıyor.
İçeride iki numaralı Lynx'in liderliği devam ediyor. iki boy gerisinde dört numaralı Star My Best. Onun iki boy gerisinde içeride üç numaralı Magic Selectra, yarım boy geride dışarıda beş numaralı Mirama, içlerinde de bir numaralı In The Solid Sky sırasıyla düzlüğe çıkıldı. iki numaralı Lynx farkı üç boya kadar çıkardı. dört numaralı Star My Best içinde üç numaralı Magic Selectra dışlarında beş numaralı Mirame farkı azaltmaya çalışıyorlar. beşincilikte içeride bir numaralı In The Solid Sky var içeride. iki numaralı Lynx önde, fark üç boy kadar dışarıdan. beş numaralı Mirame orta kulvardan üç numaralı Magic Selectra fark azalttılar. Şimdi dışarıdan Mirame orta kulvardan üç numaralı Magic Selectra geldi. İşte Lynx'i yakaladı. Orta kulvardan Magic Selectra diğer iki safkanı geçmeyi başardı ve koşuyu kazandı.
beş numarada Hamaset'in liderliği bir boy farkla sürüyor. İkincilikte altı numarada Madame Oracle var. Daha sonra dört numarada Tale of the Dream ve bir numarada Selanik Aslanı sırasıyla viraj dönüldü. Son dört yüze girildiğinde de beş numarada Hamaset liderliğini bir boy farkla sürdürüyor. Dışarıdan üç numarada Tale of the Dream'in, onun dışından bir numarada Selanik Aslanı'nın, en dıştan da yedi numarada Guillotine'in atakları var. beş numarada Hamaset bir boy farkla önde. İkincilikte üç numarada Tale of the Dream var. Dışarıdan da bir numarada Selanik Aslanı'nın atakları var. Son yüze girildi artık yarışta. beş numarada Hamaset liderliğini sürdürüyor. Son metreler beş numarada Hamaset kazanıyor.
Safkanlar virajı döndü. altı numaralı Yaşar Bey son dört yüz metreye iki boy farklı lider giriyor. Orta kulvardan beş numaralı Varlık Efes'i, dıştan iki numaralı Gürbüz Tay'ın en dıştan yedi numaralı Zagros Aslanı'nın çabaları var. Safkanlar son üç yüz metreye girdi. altı numaralı Yaşar Bey rakiplerine direndi. Hemen yanından Varlık Efes'i dış kulvardan iki numaralı Gürbüz Tay içeriden dört numaralı Turbo King gelmeye çalışıyor. altı numaralı Yaşar Bey lider. Dışarıdan iki numaralı Gürbüz Tay geliyor. altı numaralı Yaşar Bey önde. Gürbüz Tay gelse de Yaşar Bey'i kazanıyor.